Günaydın arkadaşlar, hepinize merhaba. Evet, bugün Foça'dan botla açılacağız. Şimdi Çağrı beni almaya geliyor. Hatta geldi bile. Bugün güzel bir av olacak inşallah. İşte botumuz. Hadi bakalım bize rast gelsin. Günaydın arkadaşlar. Evet, bu yakışıklılarla beraber balığa çıkacağız birazdan. Botumuzu şuradan indireceğiz. Bakın.
Evet, sen yönlendir. Ne
Neredeyiz? Eski Foça'dayız. İngiliz burnunu kapatmışlar. Şu kenardan elimizle indireceğiz botu artık.
Ee, ne yapacağız bunu?
Yapacak bir şey yok. Botumuz çok yakışıklı. Hava basacaksın mı?
Biraz basacağım.
Basalım.
Pompalarken.
Pompala yavrum, pompala. <laughs> Fena değil şu anda. Çok da şişirme bence. Mustafa Bey, heyecan var mı?
Müthiş.
Ne hedef balık ne çağıracağım?
Darlayacağım.
Balığı.
Köpek balığı. Benzinimiz full arkadaşlar. Gidi. Poğaçaları götürecek yemin ediyorum.
Şimdi.
Oğlum.
Evet. Üç tane acemi denizci.
Söyle, komut ver.
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyor? Şöyle oturacaksın
Şimdi böyle yaparım da.
O onun yüksekliği ona yetmeyeceği için biraz açmamız
oraya.
Oturtacağım da.
lazım.
İşte şunu işte şöyle yukarı kaldırabilir miyim diye. Tutun azıcık bak.
Kaldırabilirsin.
Kaldırırız hocam.
Yok öyle kaldırma değil.
Nasıl kaldıracağım? He, onu diyorsun.
Motorun kuyruğu yukarı kalkıyor ya. F'de mi?
Aa, bir dakika bunu. Allah dur, kayıyor elimden.
Ben tutuyorum tutuyorum. Tutuyorum.
Bunu şuradan şöyle kaldırman gerekiyor. Dur, ayakkabıyla inmeyelim. Mustafa.
Hocam karnını
Evet.
Karnını doyurdum.
Jig çalışıyoruz arkadaşlar. yirmi yirmi beş metre derindeyiz. Yaklaşık. Balık bulucumuz yok. Çağrı Bey'in pintili yüzünden. <laughs> Navionics ile geldik buraya.
Türkiye'ye reklam olduk ya.
Yok abi, burada balık yok. Yani şuralar kayalık aslında.
Şu bu, bak şu bölge denenebilir şurası. Şu ucu mu? Ucu var ya. Çünkü burası bayağı koyu. Balık geliyor dedi. Aldı bu sefer büyük mü? Ne hissediyorsun ucunda?
Aynısından. Aa, hadi hadi biraz daha büyük, hadi hadi.
Evet. Bak attın, sargoz geldi.
Ne bu? Vallahi sargoz dedi.
<laughs> Evet. Helal sana.
Alacağız mı bunu?
Vallahi onu alabilirsin ya. Çok küçük mü?
El kadar var.
Fena değil. Ama güzel bir şey.
Anam bu ne?
Dur geliyor.
Bu değil bence ama.
Güzel balık geliyor. Kafa atıyor ama galiba atıyor mu? Vay, karagöz geldi. Gene karagöz, güzel boy bu sefer.
Biraz daha büyük.
Fena değil. Şöyle kameraya yaklaştır bakayım. Ha işte böyle. Güzel güzel. Büyük balık geldi dedi Çağrı Bey. Oo maşallah.
Ne bu?
Dur lan. Tır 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 tır. Tutuyor musun?
Ulan dur he tamam.
Mercan gillerden bir şey. Az öncekinin ilk tuttuğunun büyüğü.
Bence de büyük. Evet. Adam balıkçı balıkları fısıldıyor adam. Ben bunu yerim.
<laughs> Ulan Mustafa bir hamleyle. Helal olsun ha. Mustafa sayesinde balığımızda.
Aldım dedi. Ve karagöz.
Aynısı.
Güzel karagöz bu. Alayım gel.
Evet.
Allah abi iğneyi.
Neye gelmiş yine mi sünnes?
Büyük balık geldi. Fazla kaldırma. Ucunu fazla kaldırma. Bu güzel balık.
Ben senin vuruşunu çekmiyor muyum?
Güzel balık. Abi yok, beni çeksen ben bende vuruş olur. Güzel bir balık aldı Çağrı. İşte bu, işte bu. Kepçe nerede? Kepçe, kepçe, kepçe.
Abo! Kepçe.
Al, al, al kenara al, al. Gel, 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 gel.
Bu ne oğlum?
İşte bu. Dur lan, dur, dur, dur.
Bu ne? Ayağıma girdi.
Ayağıma girdi. Yakala, yakala. Evet, güzel bir sargoz daha. Harikasın.
Büyük değilmiş.
Arap atı gibi açıldı Çağrı. Değil değil. Ufak bir şey sanki. Evet.
Adam mavi mavi bu.
Al abi. Çok güzel bir sargoz. Çok da güzel değil. Senin aldığından sonra
Artık güzellik kavramımız değişti.
al. Evet, güzel bir şey geldi arkadaşlar. Bakıyoruz. Çok ufak değil. Evet. Evet. Porsiyonluk karagöz. Tavalık tam. Tut bakayım hacı. Alalım şöyle. Sülün, sülünezimiz duruyor.
Sünnete gelmedi mi? Şeye geldi.
Evet.
Güle güle. Geliyor, çok güzel bastı. Vay.
Evet, hadi bakalım.
Ölmeyi unutmuş bir karagöz geldi. Abi porsiyonluk karagözü aldık. Tav- ne bu, mangallık mı?
Tabii.
Yavaş, sakin çocuğum. Sakin çocuğum. Sakin oğlum. Sakin ol baby. Tamam, çıkarıyorum ağzından. Al, iğneyi bir tarafıma sokma lütfen. Ha? Abi çok güzel boy. Harika boy.
At at at.
Hop. Güm. Geliyor, geliyor. Bir tane daha geliyor.
Vallahi bayağı.
Uhu, Gopez.
Aa! Canlı. Canlı yem.
Gopez geldi.
Salayım mı dibe?
Neyle? <laughs> Takım var mı takımı?
Canlı bir şey var değil mi? Var ya.
Abi güzel boy Gopez. Korkma korkma. Abicim dur ya, ne bak çok güzel, görüyor musun? Evet arkadaşlar, avı sonlandırdık artık. Dönerken sırtı çekecek Çağrı'cığım. Şurada hazır.
Pes etmiyor.
Pes etmiyor. Yemimiz bitti. Bir deneme yaptık. Navionics'le birkaç mera denedik. İşte bunları aldık. Mesela şöyle bir ölmeyi unutmuş bir kara gözümüz. Şöyle Çağrı'nın aldığı büyük bir sargoz. Ondan sonra ufak tefek bir gopezimiz var. Güzel bir hanos var şöyle. İçeride bayağı balık var. Küçük karagözler. Tavalık. Allah bereket versin diyoruz. Bir dahaki avda tekrar görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz çok mutlu oluruz. Bir daha bir sonraki avda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.